Çiçekler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün vlogumuzu gördüğünüz gibi arabanın içinden açıyoruz. Çünkü biz, yani ben ve
Anne nereye gidiyoruz?
anneanneye gitmiyoruz.
Dedeye gidiyoruz.
Anneanne, <laughs> anneannem Türkiye'de, dedeye gidiyoruz. Evet, Lina'nın da dediği gibi biz arabadayız. Dedemiz Türkiye'den geldi ve onun yanına gidiyoruz. Aslında geleli bayağı birkaç gün olmuştu. Ama biz daha yeni e, fırsat bulduk mu diyelim işte. Yeni gidiyoruz.
Annemle de Türkiye'de de.
Anneannesi arkaya gider misin yerine? Sen niye beni dinlemiyorsun? Ee, dediğim gibi babamın yanına gideceğiz. Ee, orada bir de bugün işte Lelystad'da kermes varmış. Kermes Türkçe'de kermes mi acaba ya? Galiba öyle. Kermese gideceğiz. Lina bak yine oturmuyorsun ama. Bu çocuk hiç beni dinlemiyor. Kemerini takıyoruz, kemerini çıkarıyor. Babamın yanına gideceğiz. Ay kameram da sallanıyor. Bu arada sesim geliyor mu bilmiyorum ama e, babamın yanında, babamla birlikte kermese gideceğiz. Lelystad'ın camisinin kermesi var. Oraya gideceğiz. E, orada ablam ve kardeşim işte bir yer kiraladılar. Bio Belinda ürünlerini tanıtım yapacaklar. Hem onları da çekerim. Güzel olur diye düşündüm. Bugün de sizleri yanımızda yine götürüyoruz. Ve az kaldı. Şu anda Lelystad'a girdik ama şimdi eve doğru gideceğiz ve bayağı bir uzun yol geldik. Neyse arkadaşlar, ben birazdan eve gidince açarım kamerayı, tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz Lelystad'a geldik. Şu anda babamgildeyiz. Babamdayız daha doğrusu, annem yok dediğim gibi. Ama size bahçede annemin güllerini göstermek istiyorum. Annem yok. Ee, biliyorsunuz uzun süredir tatiller, kimse bahçeye hani bakım falan yapmamış. Ama size güllerini göstereyim, gerçekten çok güzel. Hele kokusu var ya, e, o kokusunu keşke size de şey yapabilsem, koklatabilsem. Bakın şu köşede bu gül var. O kadar güzel açmış ki bakın. Gerçekten çok güzel kokuyor. Bir de şurada, şu kapının arkasında bakın sarı gülleri var. Çok güzel ya. Burada da kırmızı.
Çok güzel. Bakınsana dalları kırıyor resmen. Bunu da oraya bağlamak lazım. Burada da bakın pembe ve burada da böyle çiçekleri var. Annem burada yok. Annem burada olsa bu bahçede daha neler yapardı ama böyle bile gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, biz kermese geldik. Biz burada oturuyoruz çünkü burada ablam ve kardeşimin standı var. Diyor Belinda söylemiştim zaten yolda gelirken. Onları satıyorlar. Size kısaca onların standını göstereceğim. Bir de burada bir, bir arkadaşımın takı şeyi var. Onu da göstereceğim. Çok güzel takıları var. Oraya da bir göz atarsınız. Instagram'da paylaşırım. Oradan da bakarsınız. Şimdi hemen size göstereyim neler var.
En brengt gewoon fijne geur binnen. Weet je wat? Waar ik ben het meest geïnteresseerd? Ja, ik heb vaak. Ik kook ook vaak. Eigenlijk wordt het een klein beetje altijd de pannen van de zijkant.
Ne anneciğim? Wil je aardbei ijs? Tamam.
Kijk hoe ik het eet. Kijk,
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz tekrardan eve geldik. Ee, orada çok fazla çekim yapamadım çünkü e, zaten biraz görmüşsünüzdür, aşırı kalabalıktı. Gerçekten çok kalabalıktı. E, kimse de ekran e, gözüksün istemiyordu. Dur bir saniye. Ah.
Baba, nerede?
O yüzden orada fazla çekim yapamadım. Şimdi eve geldik. Oradan bir şeyler almıştım. Onları yedik. Ve üstüne de babam Türkiye'den
Kaderi kaderi
tatlı getirmiş. Gerçekten çok güzel.
Al bak.
Çok güzel. Gördüğünüz gibi. Kadir de çok sevdi. Ve bir de ayrıyeten şöyle bir torba dolusu.
Baba.
Böyle eriklerden. Bunlardan burada da var ama burada biz buna Erzincan'da gözüküyor mu?
Baba, baba,
Çağla diyoruz ve bunlar çok güzeller. Burada ağaçlarda yok bunlardan, biliyor musunuz?
baba, baba.
Ama bizim orada Erzincan'da bunlardan çok var. Bunlar çok güzel.
Baba.
Ben şimdi biraz daha tatlayacağım. Ondan sonra <laughs> tatlayacağım. Niye öyle dedim? Çünkü niye biliyor musunuz? Tatlı yiyeceğim. Sonra da kalkıp alışverişe gideceğim. Alışverişte kabak alacağım. Çünkü yarın üç günlük telefonum kapandı arkadaşlar. Devam çekimi yapamadım. Neyse tekrar anlatıyorum. Alışverişe gideceğim. Kabak alacağım ve üç günlük kabak, kabak diyeti yapacağım arkadaşlar. Detoks gibi. Ve bunu üç gün sizin için çekip bir video yapıp yayınlayacağım. Ee, YouTube'da falan izledim. Herkes üç günde üç kilo dört kilo falan zayıflıyor. Ben de merak ettim. Gerçekten e, ben ne kadar vereceğim. Yarın sabah tartılacağım. Ve üç günün sonunda yine tartılacağım. Ee, ama ilk önce şu anda bir tatlı yiyeceğim. <laughs> Ondan sonra yarın kabak diyeti yaparız arkadaşlar. Ben tatlıyım. Markete gideyim. Orada sizinle tekrardan görüşürüz. Evet, ben alışverişten geldim. Hatta yerleştirdim. Poşet boş. Ee, ama e, orada kamerayı falan açmadım. Çünkü yani gerek yok. Zaten hep rutin yaptığım şeyler. Şu anda inanır mısınız? Bakın. Evde kimse yok. <laughs> Yani e, şimdi artık kendime vakit ayırma zamanım geldi. E, çocuklar ve eşim e, kaynıma gittiler. Kaynımın kedisi var. Kedisinin de üç tane böyle e, bebeği oldu. E, küçük kedileri var yani. Lina oraya gitmeyi çok seviyor. Amcasını aramış. Ben kedilerle oynamak istiyorum diye. Amcası da gelip aldı onları. Oraya gittiler. Eşimle gitti onlarla birlikte. Yani anlayacağınız evde tekim. Yani benim vaktim, anne vakti. Şimdi ben gideceğim, üstümü rahatça bir değiştireceğim. Sonra geleceğim, bir film açacağım, bir film izleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da sizinle tekrardan görüşürüz.
Tamam. Sen nereye gittin?
Um,
Ben söylemiştim arkadaşlara. Nereye gittin?
Cami.
Hayır. Biraz önce kedilere gittin ya.
Evet.
Kedilerin ismi ne?
Şeki Mila. Ha bir tane var ya anne.
Evet. Hı hı.
Hep ben yemek yerse orada hep hep koşuyor nasıl yapıyorlar.
Ah yaramaz kedi. Hı. Oynadın mı?
Merhaba. Evet.
Güzel miydi?
Evet.
Tamam. Gördüğünüz gibi çocuklar geldi tekrardan eve. Şu anda yukarıya çıktık, onları yatıracağım. Dişlerimizi fırçaladık. Pijamalarını giydiler ve yatacaklar. Ben de <laughs> tamam anneciğim. Tamam anneciğim. Ben de vlogumu burada kapatmak istiyorum arkadaşlar. Ne kadar uzun oldu bilmiyorum ama artık yapacak bir şey yok. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Ve bir sonraki vlogda görüşürüz.
Bye bye. Mwah.